Şu anda Antalya Aktürk Park, Luna Park içerisindeyiz. Dönme dolap içerisinde bayağı yükseklere tırmanıyoruz. Şu anda yüksekliğimiz bayağı var. Ve hala yolun yarısında gibiyiz. Aşağıdan binalar, insanlar çok küçük görünmeye başladı. Evet, daha da yükseklere çıkıyoruz. Antalya'yı tam gökyüzünden izliyoruz şu anda. Antalya'nın semalarındayız. Çok yükseklere çıktık. Aşağıdan insanlar, araçlar, dev binalar sanki küçük birer cisimmiş gibi. Evet, daha da yükseliyoruz. Bakalım zirveye çıktık gibi. Az bir mesafe kaldı. Onu da çıktığımız zaman evet, bizden daha yüksek bina görmüyorum şu anda. Tekrar inişe geçiyoruz yavaş yavaş. Bu dönme dolap yaklaşık 18 dakika sürüyor. Evet, yaklaşık 18 dakika sürüyor. Bu süreç içerisinde Antalya'yı gökyüzünden, semalardan görüyoruz. Hala zirveye çıkmış değiliz belki. Evet, çok az bir şey kaldı. Şu an en zirve noktaya Belki de ulaşmış olacağız. İşte Antalya ve dönme dolaptan, gökyüzünden, semalardan Antalya bu şekilde gece ışıkları görünüyor. Belki gündüz olsa daha da net.